yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Cuma. Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi. Demokratik haklar. Demokratik toplumlarda vatandaşlar memnun olmadıkları konularda tepki gösterirler. Bu tepkiler barışçıl olduğu ve başkalarının özgürlük alanlarını kısıtlamadığı sürece bir haktır. Ülkemizde de demokratik tepki gösterme hakkının muhaliflerin söylediklerinin aksine çok iyi biçimde kullanıldığını biliyoruz. iki bin yirmi dört yılında İçişleri Bakanlığı'na toplantı ve gösteri yürüyüşü için yapılan toplam dokuz yüz üç başvurunun sekiz yüz altmış üçüne izin verilmiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hükümetlerine karşı bilinçli bir biçimde yürütülen algı kampanyalarıyla bir nefret inşa ediliyor. Bazı medya mensupları, siyasetçiler, akademisyenler, meslek odaları, barolar, sendikalar, dernekler ve marjinal örgütler bu nefretin inşa edilmesinde görev alıyorlar. Bir devleti ve bir hükümeti müdahaleye uygun hale getirmek, ele geçirmek ve yıkmak için yapılan kara propaganda, etki ajanlığı ve benzeri faaliyetlere beşinci kol faaliyetleri diyoruz. Türkiye'de toplumsal barışı bozmak için geçmişte olduğu gibi bugün de beşinci kolcular yeniden provokasyon peşinde. Yolsuzluk iddiaları nedeniyle tutuklanan Ekrem İmamoğlu'ya destek veren kitleleri istedikleri istikamette yönlendirmek için harekete geçtikleri görülüyor. Her ne kadar ülkemizde de beşinci kolcular özellikle son yirmi üç yılda geriletilmiş olsa da son sokak eylemlerinde olduğu gibi her fırsatta kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konularda geçmişten bugüne gerekli uyarıları yapıyor. Daha geçen yıl otuz Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan dikkat çekici uyarılar yapmıştı. Erdoğan, son günlerde toplumun sinir uçlarıyla oynayan çeşitli kışkırtmalar olduğunu söylemiş, dilinden, kaleminden ve klavyesinden nefret akan beşinci kol aparatlarının tuzağına düşmeyeceklerini ifade etmişti. Son olaylarda da benzer şekilde eylemlere katılan vatandaşlarımızı uyararak bu marjinal yapılara dikkat çekti. Son eylemlerde yaşananlara bakarak eyleme katılanlar dahil olmak üzere şu soruların cevabını verelim. Barışçıl gösteri, polislerimizin üzerine asit atmak, taş atmak ve şiddet kullanmak mıdır? Demokratik hak, Cumhurbaşkanımızın merhum annesine kitlesel küfretmek midir? Özgürlük istemek, cami bahçelerinde tarihi mezarları tahrip etmek, cami avlusunda bira içmek midir? Demokratik tepki, polislere ve devlet yöneticilerine hakaret etmek midir? Özgürlük talebi yargıçları, medya mensuplarını ve vatandaşları tehdit etmek midir? Demokratik hak, kendi gibi düşünmeyen insanların toplu imha edilmesini istemek midir? Fikir hürriyeti, Cumhur İttifakı'na oy veren insanların aşağılanması mıdır?
Sokaklara çıkmak ve demokratik tepki göstermek bir haktır. Ancak kitleleri yönlendirme gayretinde olan beşinci kolcuların ve marjinal örgütlerin çağrılarında sanki şiddete ve savaşa çağrı yapıldığı görülüyor. Nitekim eylemler sonrası gözaltına alınan bin sekiz yüz yetmiş dokuz şüphelinin arasında on iki farklı terör örgütüyle iltisaklı şüpheliler ve uyuşturucu, cinsel taciz, hırsızlık, dolandırıcılık, kasten yaralama gibi on yedi farklı suçtan adli işlem görenler olduğu açıklandı. Ülkemize bedel ödetmek isteyen yapılara, beşinci kolculara ve marjinal örgütlere karşı millet olarak teyakkuzda olmamız gerekir.